Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada Elazığ'da KYK yurtlarına başvuru yapan öğrencilerin %100'ünün yerleştirildiği kaydedildi. Kredi ve Yurtlar Kurumu başvuru sonuçları açıklandı. Açıklanan sonuçlara göre Elazığ'da yurtlarda kalmak için başvuru yapan öğrencilerin tamamı yurtlara yerleştirildi. %100'lük yerleştirmenin ardından Elazığ yurtlarında yedek kontenjan kalmadı. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada ilimize yurt başvurusu yapmış tüm öğrencilerimizin bugün itibariyle %100'ü yerleştirilmiştir. Başvuru yapmış öğrencilerimizin arasından yedek öğrenci bulunmamaktadır. GSB Elazığ yurtlarına herhangi bir şekilde başvuru yapmamış ya da başvuruyu kaçırmış öğrencilerimiz, sınıf tekrarı yapıp kaydı otomatik olarak silinmiş öğrenciler, ilçelerde okuyup yurt başvurusu yapamamış öğrenciler, il müdürlüğümüze yurt başvurusunda bulundukları takdirde misafir öğrenci olarak kalabileceklerdir. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüzce yapmış olduğumuz kapasite arttırımı ve özverili çalışmalarla ilimize gelecek öğrencilere beslenme, barınma ve sosyal faaliyetler açısından en iyi hizmeti vermeye çalışacağız. Yurt sonuçlarının öğrencilerimiz için hayırlı olmasını diliyoruz denildi.